Herkese tekrardan merhaba, ben Emirci. Bugün sizlerle beraber yeni anarşi sunucunun tanıtımını çıkarıp böyle başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bayağı anarşi sunucuyu kapattım ve açtım yeniden. Tamam. Düzgünce videoya başlayabiliriz artık. Evet arkadaşlar, bu benim yaklaşık üçüncü sanırım anarşi sunucum. Ama buna cidden sağlam uğraştım. Bayağı uğraştım ve V D S'ini de bayağı yükselttim. Bir öncekiler iki gigabayt filandı. Ee, bu on gigabaytın üstüne bir V D S aldım buna, bu sunucuya. Yani kısaca bu sunucuya gelip oynayabilirsiniz. Yani base'ler yapabilirsiniz. Nether'da bloklarca gidip, binlerce blok gidip base yapabilirsiniz. İşte mesela şöyle size bir göstereyim. Şöyle T N T döşersiniz. Bakın bakın bakın. Şöyle speed de açtım ben T N T döşemek için. Bakın bakın. Şimdi şöyle bir birkaç tanesini çakalım da speed'i ben bir yapayım. Şimdi buradaki portal kapanacak, bir daha açarız onu. Kapanışını bir izleyelim portalın. Güzel kapan. <laughs> Çok güzel kapanıyor portal. Her yerden sular akıyor filan. Böyle biraz patlattım buraları. Obsidian filan koydum. Bu sefer burası kapanıyor. Şurayı şöyle bir kıracağım ya. Şöyle güzel dursun. Bu arada birkaç tane de kit yaptım. Bir tanesi Nether'da saklayayım. Şöyle speed on verirsem gelmenizin zor olacağı yerlerden birine saklayabilirim. Bu kiti alan cidden sunucuda bayağı sağlam gelişir. Çünkü şimdi kitin içinde göstereceğim. Heh, tamam, buralar ideal. Ya niye yapamıyorum, bekleyin. Şimdi bakın şöyle açayım. O iki tane koyayım, ben kırayım. Bakın kit bu şekilde. Bence bayağı iyi bir kit. Alırsınız, çok hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Bunu buraya sakladım. Koordinatları görüyorsunuz zaten. Yandım. Şöyle bir obsidyen alalım. Normal dünyaya gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar sunucuya gelmeyi unutmayın. I P'sini açıklamaya koymuşumdur. Ya sunucu bence bayağı güzel oldu. Tabii ki sizin de bir girip oynayıp değerlendirmeniz gerek. Bana Discord'dan yazabilirsiniz yapılması gereken yerleri varsa, beğenmediğiniz bir yer varsa filan. Sunucu kısaca böyle. Ee, buraya ben bir tane de kit bırakmışım buraya. Gelen direkt bu kiti de alabilir yani. Çok direkt başlangıcın orada. Hem bu kiti alır hem de Shulker Box'ı olur. Yani şu an bu kiti ilk alanın sunucudaki ilk Shulker Box'ı olabilir benim dışımda. Bence bu bayağı iyi bir şey. Şöyle hemen buraları da biraz patlatalım. Hemen speed'i vereyim ben. Şöyle. Arkadaşlar nasıl yol yapıyorum? Bakın hatta böyle bile yol yapabiliyorum arkadaşlar. Bakın. Nasıl? Tamam, bu kadarlık yeter. Şu an birkaç tane patlatırsam.
Wow, buralarda patladı. Tamamdır. Güzel patlama kısımları. Hadi bakalım patlasınlar. Burada hayvanlar da açık. Bir önceki sunumda açık değildi. Yani bu yüzden yemek kasabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Hatta sizin gözünüzün önünde bir tane de yemek stoğu yapayım. Yok ya. Golden apple koymayacağım. Stick koyacağım. Stick'i şöyle alalım. Bir tane de shulker box alalım. Hangi renk? <clears throat> Beyaz shulker, shulker box olsun. Şöyle shulker box'ı. Şu an bir wither clear çekeyim. Bir saniye. Speed'i bire çekelim. Pardon, bu değil. Şunu şöyle komple dolduralım. Bunu kıralım. Ben Ender Chest'ime koyayım bunu. Ve sizin için de bir tane de Shulker Box'a şöyle stick'ten koyacağım. Şöyle koydum gördüğünüz gibi. Bunu da alabilirsiniz buradan. En, e, bu arada hayvanlar falan çok hızlı doğuyor. Onun için daha da hızlı e, gelişebilirsiniz. Dupe'lar yapabilirsiniz falan. Çoğu şey var. Benden bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Sunucuma da gelin bu arada.